Ev turu videosu ile herkese yeniden merhaba. Evet, sonunda ev turunu çekiyorum. Her videomun altına Instagram'da mesaj olarak o kadar fazla ev turu istendi ki anlatamam. Aslında ben de birazcık geç kaldım. 4 ay falan oldu. Ama özellikle bir evi sıfırdan kuruyorsanız evin eksikleri hiç ama hiç bitmiyor. Ben de bu videoyu çekmek için doğal olarak her şeyin tam olmasını istedim ve tam olması için bekledim. Ancak bir süre sonra yaklaşık yani 4 ay kadar sonra fark ettim ki hiçbir zaman ev tamamen tamamlanmıyor. Ben de en sonunda pes ettim. Dedim ki neyse ev turunu çekeyim. Evde hala çok eksik var. Yani çok değil de birazcık eksik var tabii böyle tamamlamak istediğimiz. Diğer eksikleri tamamlarsak tamamlayacağımız zamanlarda videolara, vloglara falan dahil ederim dedim. Çünkü zaten evde falan vlog çektiğimde neredeyse evin tamamı gözüktü bence. <laughs> Yine de şöyle bir ev turu çekerek bütün o gözüken parçaları düzgünce birleştirelim dedim. O zaman başlayalım. Boş ev turunda başladığımız yere indik şimdi. Kameranın arkasında Burak var bu arada. <laughs> Başka kim olacaktı? İlk planladığımız gibi buraya ayakkabı dolabını yaptık. Buraya böyle açık ayakkabı ve çanta dolabı yaptık. Burayı Burak'la ben mi kullanacağız demiştik o zaman.
Aynen.
<laughs> Burası sadece bana oldu, benim oldu.
Aynen. Buraya çok yer kaldı.
Ama benimkiler bile anca sığdı.
Benim şu aşağıda küçük bir yerim var.
Sığmıyor. Spor ayakkabılarım sığmadı mesela. Buraya böyle daha şık ayakkabıları koydum ve çantalarımı koydum. Bu şekilde burayı yapmış olduk. Gayet basit, açık bir düz, dümdüz bir dolap oldu. <laughs> Ne güzel anlattım.
<laughs>
Sonra merdivenlerden çıkıyoruz. Buraya böyle ledler yaptık ama yine dediğim gibi videonun başında evde birazcık eksikler var.
Aa.
Şu yukarıda göreceksiniz hem led hem de yaprak dolamak istiyoruz ta aşağı kadar ama şimdilik sadece böyle şuralara kadar falan yetti. Buralarda zamanla olacak inşallah. Ondan sonra bu kata da bunu daha yeni yaptık. Hatta bir hafta belki oldu olmadı. Bu da Burak'ın fikriydi.
Burada da gayet yer kaldı. Sen buradan geçiş engel oluyor demiştin.
Ben buradan geçişe engel olacağını düşünüyordum. Ancak denedik ve hiç de engel olmadı bence. Gayet geçiş alanı da var. Burası ayakkabılık, burası montluk. Burası değerlenmiş oldu. Boştu zaten. Böyle kışlık kabanlarımızı falan buraya koyduk. Daha sonra çıkıyoruz. Resmen her katı değerlendirdik bu arada.
<laughs>
Bahsettiğimiz şey yeşil sarmaşıklar burada var. Çok güzel gözüküyor led ve ikisi birlikte. Buraya da benim istediğim boy aynasını koyduk. Bu şekilde yere dayadık. Yanına bir tane bitki, yere böyle işte halı. Buraya da üçlü tablo astık ancak bir tanesi resmen nazar değdi tablomuza. Bir tanesi düştü aşağı, yapışkanı tutmadı, kırıldı birazcık ama nasıl toparlayacağız bilmiyorum. Hala asamadık, ilgilenemedik onunla.
Burada kaktüsümüz var. Aynanın yanında.
Gülsevil'in fotoğraf köşesi yapmış olduk.
Yani bu katı da bu şekilde ayna, fotoğraf çekilme köşesi, boy aynası işte buraya koyulabilirdi. Başka koyacak bir yer yoktu.
Evet.
Ondan sonra devam ediyoruz, çıkıyoruz. Merdivenleri bu şekilde değerlendireceğiz. Bu kurutma makinesi boş ev turunda da buradaydı. Yeri değişmedi maalesef. Hala <laughs> burada. Buraya soğanlık, patateslik ve sarımsaklık geldi. Çok alakasız ama. Merdivenleri de böyle bence gayet güzel bir şekilde değerlendirmiş olduk. Ayakkabılarımız, çantalarımız, boy aynamız, montlarımız. Bayağı hepsi çıktı yani.
Yeterli. Evet, merhabalar.
Aynen. Evet, evin içine giriyoruz şimdi.
Hoş bulduk.
Merhaba, <laughs> hoş geldiniz, buyurun.
<laughs>
Burası böyle küçük bir giriş. Burada yine bahsetmiştik bir dolap yapacağımızı. Buraya da bir tane dolap yaptırdık. Bunun içinde ev terlikleri falan var. Buraya böyle Home Sweet Home yazısı astık. Aslında buranın üzerine de daha dekoratif şeyler gelecek ama şimdilik bunlarımız var dekoratif olarak. Bir tane düğün fotoğrafımız, bir de şöyle tatlış bir çiçek. Girişten sonra yan tarafta da banyomuz var. Burası da böyle küçük ama değerlendirmeye çalıştık. Buraya pampas koydum. Biraz daha ben böyle banyonun da oda gibi olmasını seviyorum. O yüzden buraya pampas koyduk. Şuraya da 3 tane tablo astık. Ben hatta şuraya da tablo asmak istiyorum. Bu pampasların üstüne de tablo asmak istiyorum aslında da elimizde kalmadı. Bulursak o tarz küçük bir şeyler buraya da asabiliriz hatta. Onun dışında <laughs> burada anlatacak pek fazla bir şey yok aslında. Orada bir çamaşır sepetimiz, tuvalet kağıdı. Burası böyle küçük bir banyo. Daha sonra geliyoruz mutfak kısmına. Bence en çok değiştirdiğimiz yer burası oldu. Üzerinde oynama yaptığımız, eklediğimiz. Yine boş ev turunu izlediyseniz ya da izlemediyseniz boş ev turunu da izleyin. Çünkü o değişimi, o farkı görün istiyorum. Burası hiçbir şekilde yoktu zaten. Bomboştu. Burası sadece şu alanda oluşuyordu. Bunu biz akıl ettik, düşündük ve bence çok güzel akıl ettik. Buraya böyle büyük bir erzak dolabı yaptık. Hatta ama bunun içini açayım çünkü mutfak turu da çekeceğim. Mutfak turu da göstereyim.
Oo.
Buraya da böyle bir tezgah yaptık. Üzerine ahşap yaptık. Ben böyle bir tezgah çok istiyordum. Ancak buranın tezgahı böyle hani griydi zaten. Değiştirmemiz mümkün olmayacağı için. Burayı o yüzden çok seviyorum. Burada yemek yapıyoruz. Ya da ben burada yemek yaparken mesela Burak burada oturup bir şey doğradığı zaman falan da çok keyifli oluyor. Ya da böyle hızlıca bir şeyler atıştırıp çıkacaksak hemen buranın üzerinde atıştırıp çıkıyoruz. O yüzden bu bayağı kullanışlı ve çok sevimli oldu bence. Mutfağı da ayırdı aynı zamanda. Burayı ayrı bir bölme gibi yaptı. Çok seviyorum. Bence bu ev için düşündüğümüz en mantıklı şey bu oldu. Ayrıca burada yemek yaparken karşıdaki manzarayı izlemek de bayağı keyifli oluyor. <laughs> Evet, bu da manzaramız. <laughs> Gerçekten çok güzel değil mi? <laughs> İçimiz açılıyor.
<laughs> Evet.
Burası birazcık mutfak ve yemek salonu gibi. Buraya yine o boş ev turunda bahsettiğim, hatta ne demiştim? Çay kahvesi köşesi.
Aynen.
Buradaki tezgahın üzerine çay kahvesi. Çay kahvesi. Ben konuşamıyorum artık. Bittim ben, iptal.
Çay kahvesi ne? Anlatır mısın biraz? Bence bunu merak ediyorlar. Çay kahvesini anlatmak ister misin?
Çay ve kahve köşesini de hazırladık. Bu şekilde bütün kahve makinelerini, çayımızı, şekerimizi Buraya koyduk. Kahve ve çayla ilgili malzemelerin hepsini buralara koyduk. Çay kutusu falan. Böyle dekoratif ürünlerle. Zaten bunu da bir vlogda birlikte yapmıştık. Bunun içinde de kahve fincanları vesaire falan var. Yine onu mutfak turunda daha detaylı konuşuruz. Ondan sonra bu mutfak dolapları hiç yeterli olmayacağı için zaten bunu da boş ev turu videosunda söylemiştik. Söylediğimiz her şeyi yapmışız bu arada.
Evet.
Buraya bu dolapları yaptırdık. Gayet güzel, her şeyimi alıyor. Çok memnunum. Daha sonra yemek masamızı da bu şekilde zaten manzaranın önüne koyduk. Bütün evin halıları bu arada hani bu İskandinav desen herhalde oluyor bunlar.
Hı hı. Aynen.
Biz evi hiç istemeden, aslında benim hani beğendiğim bir ev tarzı İskandinav ev ama bunun için çabalamadan evimiz İskandinav bir ev oldu.
Etnik desenli.
Bütün halılarımızı da bu şekilde seçtik. Onları da hani gösterelim. Son olarak burada bir de çalışma köşem kaldı. Burası benim çalışma köşem. Böyle camın kenarında çok tatlış, minnoş bir çalışma köşem var.
Yazın camı açıp efil efil esen rüzgarda.
Aynen. <laughs> Hava alarak. Buraya da yine zaten o videomuzda tabloları asmıştık. Bilgisayarım, not defterim vesaire vesaire. Burası çalışma köşesi.
İş telefonun.
Aynen iş telefonum.
<laughs>
<laughs> Burası çalışma köşesi. Ya camların pisliği çok belli oluyor.
Hayır, olmuyor.
<laughs> Camlarımız birazcık pis olabilir. Çünkü pandemiden dolayı ablalar eve gelmiyormuş sanırım.
Olmuyor ki. Gerçekten.
Camları silecek bir abla bulamıyoruz. Buradan sonra salonumuza gelelim. Burası da tatlış minnoş salonumuz. Yine boş ev turunda söylediğimiz her şeyi yaptık. Buraya puflarımızı koyduk. Sonra böyle beyaz L şeklinde bir koltuk aldık. Pufumuzun rengiyle uyum sağlasın, match olsun diye bu şekilde minderlerle koltuğun üstünü süsledik. Buraya da dekoratif amaçlı bir tane <laughs> şey yaptım. Koltuk örtüsü gibi bir şey koyduk. Bir adet lambaderimiz, yanında bitki. Orada bir dekoratif Netflix Time yazılı bir ışıklı şey var. Lambaderimizi bu şekilde seçtik. Evimize bence çok uyum sağlayan bir lambader. Hatta bunun avizelerini evin her yerine aldık diyebilirim. Bence çok güzel uyum sağlıyor ve tam bu evin avizeleri. Eğer bu avizeleri böyle beton duvarlı bir yere koysanız belki bu kadar güzel durmaz. Ama ahşap tavan olunca bence buraya çok yakıştı ve ne kadar ucuz bir avize olduğuna inanamazsınız. O kadar ucuz ki bu fiyata bu performans gerçekten beni çok şaşırttı.
<laughs> İçeridekiler de aynı şekilde. Halat.
Aynen bildiğiniz halat yani.
Bildiğin halat.
Bu şekilde.
İçeridekiler de o şekilde aynı avizeler.
Aynen her yerde bu avizelerden var. Bir tek yatak odasındaki farklı.
Yatak odasınınki farklı. Bu üçü de burada gözüküyor zaten şu an.
Aynen. Boş ev turunda televizyon ünitesi sevmiyorum demiştim hatırlarsanız eğer. O yüzden televizyon ünitesi yerine o bahsettiğimiz şeyi yaptırdık. O da bu şekilde bir şeydi. <laughs> Aslında çok wow bir yanı yok da bence çok sade, kibar ve evimize uygun duruyor.
Evet.
Bu şekilde bir orta sehpamız. Yine halımız aynı İskandinav tarzı bir halı. İçeridekilerle uyumlu olacak şekilde.
Burada da bir tane battaniye sepetimiz var. Benim en sevdiğim dekoratiflerden bir tanesi. Ve salonumuz bu kadar. Son olarak bir de zaten salona girer girmez görmüşsünüzdür. Şuraya şu tabloları astık. Yine bunu da videoda zaten birlikte asmıştık. Evet ve salonumuz bu kadar. Bu güzel manzaramızda bu koltukta oturmak gerçekten çok keyifli. <laughs> Bence bu kadar küçük bir salona göre burayı çok güzel bir şekilde yerleştirdiğimizi ve kullanışlı bir şekilde yerleştirdiğimizi düşünüyorum. Kendimizi övmek gibi <laughs> olmasın ama.
<laughs> Biraz
Öyle, salonumuz da bu kadar. Bir tek şu kapının arkasına da şeyleri sakladık. Şu kapının arkasına sehpalarımızı sakladık. Zaten gözükmüyor. Onlar orada gayet güzel saklı vaziyette duruyor. Şimdi balkonumuza geçebiliriz. Balkonumuzda bir tek neyi eksik? Şu an yine boş ev turunda bahsettiğimiz ama koyamadığımız şey salıncağımız. Onun dışında balkon tam ya.
salıncağımız.
Sadece salıncak eksik.
Aynen.
Bence burası en güzel bu şekilde değerlendiriliyordu. Buraya böyle 2 kişilik bir masa koyduk. Hatta 4 kişilik koymak çok istiyorduk. Sığmıyordu hiçbir şekilde.
Zaten buradan girişi engelleyecekti. Şöyle giriş sıkıntılı olacaktı.
Evet, 4 kişilik olunca girişi de engelliyordu. Bu şekilde bence böyle gayet tatlı oldu.
Geliyorum.
Gel bakalım. <laughs> Evet, buraya da paletlerden bir oturma alanı yaptık.
Ama gelemedim.
Bence güzel oldu. <laughs>
Bence de güzel oldu. Bu senin tercihinle böyle yan döndü ve daha harika gözüküyor.
Evet, ilk önce bu palet bu duvara dayalı şekildeydi. Yani şöyle, şu şekilde bir L şeklinde paletti. Ben başından beri U yapalım, U yapalım diyordum. Burak bir türlü ikna olmuyordu. En sonunda kendim değiştirdim o işe gittikten sonra ve şimdi o daha çok beğeniyor bunu. Neymiş? Haklıymış. Neymiş?
Haklıymış.
Her zaman hanımımızı dinleyecekmişiz.
Saygılar.
<laughs> Aynen.
Hanımcılık kazanacak.
Burayı bu şekilde yaptık ve test ettik. Gerçekten de bu şekilde arkadaşlarımızla çok samimi bir ortam oluşuyor. Gayet güzel oldu. Oraya bir tane bitki koyduk. Buraya arka plan koyduk. Buraya da böyle bir dekoratif duvar bitkisi, duvar süsü koyduk.
O yapay.
Yerdeki halılarımız da gayet uyum sağladı. Böyle krem rengi. Güzel oldu bence. Açtı böyle balkonu. Buraya da bir tane sehpa koyduk. Bu şekilde dediğim gibi sadece burayı daha henüz bir şey yapamadık. Salıncak alacaktık. Ya kısmet be.
Salıncağın yeri burası. Hayırlısı.
<laughs> Hayırlısı. Burası şimdilik duruyor yani.
Buraya da salıncak gelecek.
Aynen. İnşallah.
Şöyle alanını gösterebilirim.
Evet. Şurada zaten yatak odamızın penceresi var. Şimdi buradan çıkıp yatak odamıza gideceğiz. Buranın da şöyle bir manzarasını çekip yatak odamıza geçebiliriz. Güneş buradan batıyor. O yüzden bu vakitlerde aslında şu an bu balkon en sevdiğim vakitleri. Çok hoş bir ortam oluşuyor burada. O gökyüzü, ağaçlar, bulutlar. <laughs> Tamam. Gidebiliriz. Buradan da yatak odamıza giriş var zaten. Gördüğünüz gibi az önce buraya anlatırken de gözükmüştür zaten içerisi. Burası da yatak odası. Yatak odamız da böyle küçük ama burayı da bence güzel değerlendirdik. Yatağı bu tarafa koyduk. Yanına iki tane komodin koyduk. Yatağın üzerine de şu an dekoratif anlamda bayağı hoşuma gidiyor. Bunu nişan partimizde kullanmıştık. Onu da buraya koyduk. Böyle fotoğraflarımız falan var. Yatağın karşısında da boydan boya bir gardırobumuz var. Daha sonra Bu duvarda da benim makyaj masam var. Ve bu şekilde. Başka burada da anlatmadığım bir şey kalmadı sanırım. Evet, ev turumuzun sonuna geldik. İşte burası küçük, tatlış ama bence çok güzel değerlendirdiğimiz miniş yuvamız.
Ve gez gez bitiremediğimiz.
<laughs> Aynen, gez gez bitiremedik.
O kadar büyük ki nasıl anlattım bu kadar?
<laughs> Vallahi çok yoruldum anlatırken.
Yani ben anlamadım. Değil mi?
Uzun zamandır beklenen ve istenen bir videoydu. Umarım hoşunuza giderek izlersiniz. Umarım siz de bizim zevkimizi beğenmişsinizdir. Biz gerçekten bu evi çok keyif alarak ve kafa yorarak dizayn ettik. Belki bu videoda izleyip kendinize ilham alabileceğiniz şeyler bulabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.